Cheers YouTube.
Cheers YouTube.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Rüzgar'la birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu çekiyoruz. Bu videoların devamı gelecek. Sürekli çekeceğiz. Öncelikle ben Göktürk, tanımayanlar için.
Ben Rüzgar.
Ee, bizi tanıtır mısın şef? Ekstra.
Biz Balıkesir'de yaşayan bir dans grubuyuz. TikTok'tan belki bizi bilirsiniz. Düzenli video çekiyoruz. Düzenli dans ediyoruz. Antrenman yapıyoruz. dört kişiyiz. Şu an ikisi burada değil. Bu kadar.
Evet.
Ben şef bu arada. Niye şef? Çünkü grubun lideri benim. Bu kadar. Hadi başlayalım.
Hadi.
We have questions. Bizim sorularımız var.
İlk soru şu. Benim en sevdiğim renk ne? Bunu buraya yazıyoruz birbirimize göstermeden. Sonra arkadaşlara gösteriyoruz.
Kopya çekmedin değil mi?
<laughs> üç, iki, bir.
Siyah.
Koyu yeşil.
Koyu yeşil.
Bilemedim. Yuh. altı senelik arkadaşız arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlığımız bitti. Altı oldu mu?
Herhalde olmuştur ya.
Biz tanıştığımızda ben on birdim.
Ben dokuzdum.
Yaş değil sınıf.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört olmuş.
Ben şu an kaçım ki? Ben şu an üniversite birim. Daha iki sene olmuş biz tanışalım. <laughs> üç senedir üniversite bir okuyorum çünkü.
altı olmuş.
Maşallah.
O zaman şimdiki soru, senin en sevdiğin renk ne?
üç, iki, bir. Turkuaz, vallahi turkuaz.
Bildim.
Bildi. Arkadaşlığımız geri kazandık.
Hayır ya, ben kabul etmiyorum. Sen bilemedin.
Senin vücuduna geri sokmamız <laughs> lazım.
<laughs> Moruk, seni vücuduna geri sokabilirim. Şimdiki soru, benim en sevdiğim yemek ne?
Senin en sevdiğin yemek. Biraz düşünebilir miyim? Oy oy oy. Room. Takto.
Çok düşündün ama ya. Aslında daha spesifik de düz yazacağım. üç, iki, bir.
Neymiş?
Dolma.
Dolma mı?
Dolma.
Pizza yazdım.
Aa, o da iki bu arada. Bravo. Ne sayarım yani bunu.
Cheers. Dolma ile pizza nasıl yakın bir yerde olabilir?
Öyle ya.
Dolma bu ya.
Ama şey ya, ikisi de hani karman çorman bir şey ya. Öyle düşünürsen yakınlar aslında.
Lahmacun üç mü?
Lahmacun karman çorman değil o kadar. Kıyma, ekmek, brr. <laughs> Yani <laughs> onu o kadar sevmiyorum.
Tamam.
Etli ekmeği daha çok severim mesela lahmacundan.
Etli ekmek karman çorman mı?
Değil ama daha lezzetli.
Gitmeyi sever misin?
Daha net bir yemek. Severim ama gitmem. Senin en sevdiğin yemek?
Benim en sevdiğim yemek.
Evet.
O kadar kötü yazdım ki. Ben de okuyamıyorum.
üç, iki, bir.
Ne yazmış?
Yulaf, süt, muz, bal opsiyonel.
<laughs> Bal opsiyonel. Ben de yulaf muz yazdım. Evet, benim en sevdiğim yemek yulaf muz.
Ha.
Gariptir ki çok seviyorum.
Yorumlarda bu konuyla ilgili görüşlerinizi ben çok merak ediyorum. Bir insanın en sevdiği yemek yulaf muz nasıl olabilir?
Dolma daha mı mantıklı?
A- ağır vizyonsuzluk değil midir arkadaşlar?
Dolma daha mı mantıklı?
Dolma çok daha mantıklı.
Biberin içine dayıyorlar bulguru, yiyorsun.
Bulgur değil o ya, pirinç ya.
Benim annem bulgurla yapıyor.
Bir de sadece, iç, sadece içini yiyorsun.
İçinde yemiyorum ki ben.
Yiyorsun ya. Ben yerken gördüm.
Bibere temas etmesi yeterli.
Ben yerken gördüm seni.
Hayatımda iki üç falan yani. Aç, çok o kadar o kadar açmışımdır ki yani.
Onlara hepsine denk geldim yani. <laughs> Sıradaki soru.
Benim en sevdiğim film.
Senin en sevdiğin film.
Aynen.
Ben bunu nereden bileyim?
Doğru, kötü soru, bunu keseriz, burayı koymayalım. Benim en çok sevdiğim mevsim. Benim yanlış tarafını açtım. üç, iki, bir.
Ne yazdın?
Yaz.
Yazdım oğlum zaten.
Yaz ama.
Yazdım zaten.
Lan cevap da yaz yani.
Cevabı yazdım zaten.
Ama cevabı yazmışsın.
Cevabı yazdım.
Yaz yazmışsın.
Yaz yazdım.
Niye yaz yazdın?
Doğru değil mi?
Yazdın mı?
Yazdım.
Yaz mı?
<laughs> Yazdım.
Doğru.
Doğru. Benim en sevdiğim mevsim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ben biliyorum.
Bilmiyor.
üç, iki, bir. İlkbahar.
Vay. Vay. İlkbahar. Çok güzel bir mevsim değil mi ya?
Hayır.
Böyle hava hafif esintili. Ne sıcak ne soğuk.
Yok ya. Götü başı ayrı oynuyor.
Çıkıyorsun, takılıyorsun.
Öyle mevsim mi olur ya?
Tam sezonu bitirmişsin.
Ya yaz olsun ya kış olsun yani.
Yaz sezonu başlamak üzere. Tam aradasın.
Ya.
Heyecanlısın. Sevgilinden yeni ayrılmışsın. Depresyona girmişsin.
Yok, ben o, o ara yapıyorum sevgiliyi.
Sezona mı gitsem diye düşünüyorsun.
<laughs>
<laughs> Bunlar olur. Bunlar ilkbaharda vardır.
Bunlar travmalı anlar Rüzgar için.
Sonbahar gibi bir ilkbahar geçirmiş.
Evet. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Video bu kadardı. Videoların devamı gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Öpüldünüz, seviliyorsunuz.
<laughs> WARCREW işaretimiz var. Böyle mi WARCREW işareti? WARCREW işaretimiz var. Kaçav.
Grrr pow.
Hadi eyvallah Çetin.